Merhaba arkadaşlar, ilk dersimize hoş geldiniz. Bu derste print'in ne olduğunu anlamaya çalışacağız. Tabi tanıtım videosunda da dediğim gibi zaman en kıymetli mücevherimiz. Bu nedenle e, olabildiğince kısa ve net olup temel bilgileri vermeye çalışacağım. Bu yüzden videolara başlamadan önce bu şekilde hazır bir hale getirmeye çalışacağım. E, bunu belirttikten sonra başlayabiliriz. Şimdi e, print'in ne olduğu, yani görevinin ne olduğunu şöyle açıklayabiliriz. Sadece ekrana bir şeyler yazdırmamızı sağlıyor print. Bunu e, en temel kısımda bilmemiz yeterli. Tabii ki e, print'i şu şekilde açalım. Şu an e, slash işaretinin olması hiçbir görev yapmadığının, e, Python'ın bu e, veriyi okumadığını gösterir. Ama slash işaretini kaldırdığımızda Python artık bu veriyi okuyacaktır. E, burada e, şeyi gösterebilmemiz için, e, çalıştığını gösterebilmemiz için Shift F on yapıyoruz. Ve şu an Python aslında bu içine yazdığımız şeyi okudu. Yani şu an bir satır atladı. Şu satır okuduğu satır ve şu an ikinci satırda olduğunu gösteriyor. Ama biz içine herhangi bir şey yazmadığımız için e, tabii ki bu değeri göstermemiş oldu. Şimdi bunu kapatıp tekrar e, alt kısımdan gelip e, şey kısmına basalım. E, print e, şu, yani tırnak göstermeden şu cümleyi yazdığımızı düşünelim. Bu cümlede bize ne tepki verecek onu görelim. Tekrar Shift F on yapıyorum. Evet, burada da invalid syntax, yani söz dizim hatası olarak gösterdi bize. Neden? Ee, nedeni şu, biz bu cümlemizi, bu kelimemizi yazdırmak istediğimiz cümleyi tek tırnak veya çift tırnak içine yazmak zorundayız. Python bu şekilde anlıyor. Çift tırnak içine bir şey yazmazsak hiçbir şekilde okumayacaktır Python. Şimdi e, alt kısma gelip print'in ne işe yaradığını görelim bu defa. Burayı silip tertemiz bir sayfa açıp Shift F on yapıp print'imizi parantez içine ve çift tırnak içine yazdığımız değeri e, çıktı olarak gösteriyor bu şekilde. Şimdi e, başka varyasyonlara gelelim. Bir tane print yazdık ve biz print'in içine bu şeyi yazacağız ama bizim kullanacağımız cümlenin içinde tek tırnak olduğunu düşünelim. Bu şekilde yazmamızda hiçbir sakınca yok. E, görelim. Shift F on yapıp aynı şekilde yazdı. Ama biz tek tırnak içinde göstermek istiyorsak eğer şu alttaki gibi şöyle bir sorunla karşılaşırız. Gelip tek tırnak içine şu slash işaretini göstermeyip, e, kesme işaretini göstermeyip sadece bu şekilde yazarsak zaten görüyorsunuz ki e, hata veriyor. Bu şekilde de hata veriyor. İsterseniz bu şekilde bir çalıştıralım. Evet, yine bir invalid syntax hatası verdi. Bu yüzden e, tek tırnak kullanıp eğer şansınızı zorlayıp tekrar içeride tek bir tırnak kullanmak istiyorsanız şu şekilde bir işaret koyup e, burada şunu yapıyoruz aslında Python'a. Print komutunu okuyup şu masiva kısmını okuyup şu işareti koyduğumuzda Şu an karşılaşacağın ilk kesme işaretini okumayıp daha sonraki kesme işaretine kadar devam etmesini söylüyoruz Python'a. Bu şekilde düzenliyoruz ve Python bu şekilde anlıyor bizi. Şimdi alt kısma geçelim ve burada son e, şeyimizi okuyalım. Şimdi Python'ın önemli komutlarından biri de print komutudur dedik. Şimdi burada çift tırnak kullandık. Çift tırnak. Bu bizim cümlemizin içeriği. İçeriği şu şekilde oluyor. Ve burada tek tırnak kullandık. Şurada da çift tırnak kullanacaksak eğer hepsinin önünde şöyle bir işaret koyup çift tırnak içinde kullandık. Bakalım herhangi bir hata veriyor mu bize? Hayır, herhangi bir hata vermedi. Çünkü zaten biz Python'ın print komutunu nasıl çalıştığını bu şekilde anlamış olduk. İlk dersimiz böyleydi arkadaşlar. Diğer derste görüşmek üzere.